Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Powell'ın ve Biden'ın sonrasında da A B D tarafında Yellen'ın enflasyonla ilgili konuşmaları önem arz ediyor. Piyasalar genel itibariyle doların güçlü olmamasına rağmen tahvil getirilerindeki yükseklik doları da kısmi de olsa güçlü tutmaya devam ediyor. Euro dolar paritesinde Lagarde'ın enflasyonla ilgili açıklamalardan kısmi de olsa kabul etmesi ama faizden uzak durması Euro dolar paritesinde kısmi de olsa geri çekilmelere yol açabilir. bir on üç sıfır sıfır önemli destek seviyemiz, kırılması durumunda bir on iki yetmiş dört ve otuz ikiyi takip edebiliriz. on üçün üzerinde kalıcılık sağlanırsa ve Lagarde faizle ilgili bir açıklamalarında şahin dur- duruşunu sergilerse de bir on üç altmış sekiz ve bir on üç doksan dördü takip edebiliriz. Sterlin e, tarafına bakacak olursak bugün Euro dolar paritesinin aksine sterlin dolar paritesinde yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaştık ve bir otuz beş doksan altı pivot bölgesinden uzaklaşmaya başladık. Sterlin tarafındaki kayıplar devam ederse bir otuz dört otuz üçü takip edebiliriz. bir otuz beş doksan altının üzerine tekrar yükseliş ve kalıcılık sağlanırsa da alıcılı ataklarla birlikte bir otuz yedi otuz iki orta vadede takip edilebilir. Türk lirasına bakacak olursak Türk lirası tarafında şimdilik gelişmekte olan ülkeler birimlerinin dolar karşısında zayıf seyrettiğini görüyoruz. Türk lirası da on üç kırk seviyelerinin biraz üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. on üç kırk beşin altında kaldıkça kazanımlar devam edebilir. on üç yirmi ve on iki doksan altı seviyesini takip edebiliriz. Tekrar kırk beşin üzerinde kalıcılık devam ederse de on üç elli dokuz ve on üç doksan üç kanalı ön plana çıkabilir. Altın tarafına bakacak olursak Powell ve Biden'ın konuşmalarına benzer bir şekilde enflasyon konusunda Yellen da temkinli konuşmalar yapıyor ve jeopolitik olarak da Rusya ve A B D'nin başkanlar tarafından sert açıklamalarıyla birlikte şimdilik altın yükselişini koruyor. bin sekiz yüz otuzlu seviyelerin üzerinde fiyatlanmakla birlikte alıcılı ataklar devam ederse bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz elli dört seviyelerini takip edebiliriz. elli dördün üzerinde kalıcılık sağlanırsa da bin sekiz yüz altmış bir seviyesi önemli direnç seviyesi olacaktır. Tekrar bin sekiz yüz otuz üç denenecek olursa ve kalıcılık sağlanırsa da bin sekiz yüz yirmi yedi ve bin sekiz yüz on bir seviyeleri takip edilebilir. Ham petrol tarafına bakacak olursak A B D tarafındaki stoklarda artışla birlikte ve son zamanlar hem Venezuela'daki hem de Türkiye-Irak tarafındaki boru hatlarındaki patlamalar, sıkıntılarla birlikte yükseliş gerçekleşmişti. Arz tarafı şimdilik desteklenmeye devam ediyor. Fakat Morgan Stanley'nin açıkladığı bir raporda iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde özellikle Brent petrolde yüz dolar seviyesine kadar gelinebileceğini söylediler. Şimdilik geri çekilmeler devam etse de pivot bölgelerin biraz altında seyrediyoruz. seksen dört otuz beşin altında kalıcılık devam ederse seksen iki on altı seksen yirmi dolar seviyesini ham petrolde takip edilebilir. Tekrar seksen dört otuz beşin üzerinde kalıcılık sağlanırsa da yeni rekorlar seksen altı elli üç ve seksen sekiz yetmiş seviyeleri takip edilebilir. DAX tarafına bakacak olursak özellikle Siemens tarafındaki enerji sıkıntılarıyla birlikte ciddi düşüş ve havacılık sektöründeki de etkilenmeyle birlikte DAX tarafı da geri çekilmelere devam ediyor. yüz günlük hareketli ortalama ve on beş bin altı yüz beş destek seviyesinin biraz altında fiyatlanmayı şimdilik sürdürdüğünü söyleyebiliriz. altı yüz beşin altında kalmaya devam ettikçe geri çekilmelerde on beş bin yüz altmış seviyesini takip edebiliriz. on beş bin altı yüz beşin üstünde kalıcılık sağlanırsa da on beş bin dokuz yüz yirmi seviyesini izliyor olacağız. Bitcoin tarafında A B D tarafındaki dünkü raporlarla birlikte stablecoins ve kripto paralarla ilgili şimdilik incelemelerin devam ettiğini söylüyorlar ve Rusya tarafı ile ilgili de aynı şekilde yasaklamaların gelebileceği haberi kripto paraları şimdilik sert etkilemeyi sürdürüyor. Ö- özellikle kırk bin pivot bölgesinin aşağısına taşındık ve kalıcılık devam ediyor. Kalıcılık devam etmesi durumunda otuz sekiz bin yedi yüz yirminin altında otuz altı bin ve otuz üç bin iki yüz doksan seviyelerini takip edebiliriz. kırk bin üzerinde taşınma ile birlikte kalıcılık sağlanırsa da kırk üç bin dokuz yüz yirmi ve kırk altı bin yüz seviyelerini takip edebiliriz. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.